Merhaba arkadaşlar. Gardrops uygulamasından para nasıl çekiliyor onu göstereceğim. Uygulamamız şöyle açıyoruz. Şöyle cüzdanından para çek. Daha önce tanımlı IBAN'ınız varsa direkt parayı çekebilirsiniz arkadaşlar. Yoksa şöyle bir şey çıkıyor. Buradan isim giriyorsunuz. IBAN giriyorsunuz. Şöyle değişik bir şey gireyim mesela. Şöyle her şeyden biraz diyeyim. IBAN'ı gireceğiz. Şöyle bir şey yapayım. Rastgele sayılardan oluşturayım diyeceğim de olmadı. Kaydettiğim. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Güvenliği biraz abartmış olabiliriz diye bir yazı çıkıyor. O daha önce başka bir hesaptan IBAN girdiğinizi gösteriyor. Farklı bir IBAN girerseniz sorun çözülmüş oluyor. Kaydettiğin zaman parayı direkt çekebiliyorsunuz arkadaşlar.